Herkese merhaba arkadaşlar. Bu bir duyuru videosudur. Ee, iyi seyirler. Evet arkadaşlar, iki yüz abone olduk. Ee, iki yüz aboneye özel bir çekilişimiz olacak. Ee, bir kişiye, yani çekiliş sonuçları açıklandığında çıkan işte kişiye e, bir adet Terraria verilecek. Ee, yapmanız gerekenler videoya like atmak, abone olmak, videoyu paylaşmak ve yorum kısmına isminizi, soy isminizi, Skype adresinizi veya Facebook adresinizi yazmak. Eklemek istediğim başka bir şey var mı Orhan abi?
Ne adreslerini
Facebook adresi veya Skype şey işte adresi veya ismi.
de yazmasına gerek yok abi.
Yazsın abi, yazsın, bir şey olmaz, tanıyalım.
Steam ismini yazsın. Neyse, e, bir dakika.
Siz isminizi yazın arkadaşlar.
E, oyunda göster. <clears throat>
Biz arkadaşlar e, <clears throat> Terraria serimiz var. Bazılarınız biliyorsunuzdur.
Hediye gönder dediğimde.
Dörtlü paket aldın değil mi Orhan abi sen? E, dörtlü paket Terraria şeyi vardı işte paketi. E, biz üç kişi olduğumuz için kanalda üç tanesini aldık kendimize. Bir tanesini de çekilişe ayırdık. Kazanana o Terraria'yı vereceğiz işte. Gösterdim mi? Evet arkadaşlar, dediklerimi unutmayın. Ee, inşallah videoyu baştan sona kadar izlemişsinizdir. Yapmanız gerekenler eksik olduğunda e, diskalifiye olursunuz. Tek tek araştırılıp bakılacak çünkü.
Şimdi en baştan kısaca bir özet geçelim. Bir, e, ne olacak? Abone.
Videoyu likelayacaklar.
E, like, abone ikisi. İki,
Videoyu paylaşacaklar.
üç.
Yorum atacaklar isimlerini, soy isimlerini, Facebook adreslerini veya Skype isimlerini.
O üçü neyse üç. Bu kadar.
Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.